وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Sakın ha sakın ey peygamber, ey Müslüman, önce peygamberimize, sonra onun şahsında hepimize diyor ki bakın Allah, sakın ha sakın Allah'la beraber ilahlar kabul etmeyin. Allah'la birlikte hayatınızda etkili, yetkili varlıklar aramayın. Tamam, hayatımızın namaz bölümüne, oruç bölümüne, ibadet bölümüne Allah karışır ama hayatımızın öteki bölümlerine karışan bizim öteki ilahlarımız, öteki Rablerimiz var demeye kalkışmayın. Bizim hayatımızın hukuk bölümünü ayarlayan hukuk tanrılarımız var. Hayatımızın eğitim bölümünü düzenleyen eğitim tanrılarımız var. Oyun eğlence tanrılarımız var. Siyasal tanrılarımız var. Kılık kıyafet tanrılarımız, moda tanrılarımız var diye sakın Allah'la birlikte başka ilahlar aramayın. Eğer öyle yaparsanız fetulqa fi cehenneme melumen medhura, ezilmiş, küçülmüş, horlanmış ve de zemmedilmiş olarak pişmanlık içinde cehenneme yuvarlanıverirsin ey peygamberim. Bakın hitap önce peygamberimize, yeryüzünün en sevgili insanına bile Allah böyle bir tehditte bulunuyorsa, eğer biz şirke düşersek, hayatımızda Allah'tan başka söz sahiplerinin varlığını kabul edersek, Allah korusun bu tehdidin daniskası bize de yapılmaktadır. Öyleyse bu konuya çok çok dikkat etmek zorundayız.